Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Cowboy and Indians oynuyoruz ve HMC serverındayız ve yeni serimiz olan Mini Games'imi beğenirseniz çok sevinirim. Hemen şimdi öyle bir olayalım. Bizim kaptanı koruyalım arkadaşlar ve gerçekten sevdiğim bir map çıkması da iyi olmuş beyler derken şöyle ooo, Katniss! Müthiş bir Katniss geldi. İşte yani bu kadar proluk yani. Aa, kırmızıymışız ya. Hop. Sen bir öl bakayım. Sen bir öl. Sen bir öl. Tamam, olmazsa yapacak bir şey yok. Sen de Katniss yersin. Bizim kaptan ne yapıyor? Ya mal herif. Salak bu ya gerçekten. Öldük ya abi. Harbiden kim seçti bunu ya? Saçmalık yani. Abi bak sinsiye bak sen. Yani kimse... Oha, adam oyundan çıktı. Tamam. Adam kendi adamını vurmaya çalışıyordu yalnız da. Neyse, çaktırmayın, yazık olur şimdi. Tamam. Allah, speed'i falan basıp böyle Allah bismillah diye gidesim var. Ve gidiyorum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah. Abi şimdi gelmeyin ya. Bir dakika. Tinkerbell, Tinkerbell. Dur bakayım. Adını Tinkerbell diye gördüm. Şimdi adı Tinkerbell değilse kötü olur. Abi. Hop, sen dur bakayım orada. <laughs> Vuramıyor musun? Aa, oo. Kötü oldu ya. Abi gitti bizim adam. <laughs> Verdi orada feci şekilde ya. İlginç ya. Bu arada arkadaşlar daha yeni hani serilere başlamamı istiyorsanız hangi adlarını falan yazın arkadaşlar. Hemen yeni serilere de bir hafta içinde başlayalım. Çünkü kanal sizin için var. Sizler izliyorsunuz. Sizler beğeniyorsunuz. Yeni seriler istiyorsanız yorumlara yazarsanız seviniriz. O mantıklı. Gerçekten senin de buradan gelmen mantıklı ama sen bir artık ölüsün. Boom. Güzel. Niye kaçtı ki ben anlamadım. Dalsa da avantajlı olabilirdi.
Nerede onların şeyi ya? Oo, biz mekan yaptık. Nerede bu adamların kralı ya? Aha, gördüm. Go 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 go. Kaç abi. Kaç abi. Bravo be. Aha, önüm bir şey yaptı. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop. Hop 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 hop. Umarım yanlış yerden gitmiyorumdur. Allah. Hop. Allah, nerelerden gidiyoruz? Abi hadi. Nereye çıktık? Bizim bölge, bizim bölge. Gel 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 abi gel. Hop. Hop. Ne oldu, oldu mu? Niye hiç ses çıkmadı? Oldu aynen, oldu oldu, üstümüzde gitti aynen. Güzel. Ama eskiden bir ses çıkıyordu. Bir KMS'ye bir güncelleme gelmiş. Yani bozmuşlar server'ı gerçekten. Lag filan baya kötü olmuş. Ama oyunda lag yok da lobide gerçekten lag coşturuyor. Nerede? Vallahi gidip yine almalıyız ya. Şu an 3-2 4'te bitiyordu değil mi? Aynen. Kim yeniyor? Biz neyiz ya? Biz sanırım cowboyuz. Uçacaksın. Uç. Bitti be. Kazandık. Kazandık. Güzel. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.